Herkese merhaba. Legendary Food Shop yemek kanalımdasınız. Bundan böyle yemek kanalımda büyük bir değişikliğe gitme kararı aldım. Bundan böyle çok fazla yemek tarifi göremeyeceksiniz kanalımda. Çünkü kanalımda farklı şeyler sunmayı planlıyorum. Bunların başında ise hemen size belirteyim. Kanalımda ev yapımı doğal yüz maskeleri, cilt bakımı, kilo vermek için botoks maskeler, gençleştirici yüz maskeleri, gençleştiren kremler, göz çevresi bakımı, göz çevresi maske göz kremi, sivilce maskesi, akne, siyah nokta maskesi, anti-aging, ev yapımı kişisel sabunlar, kuru şampuanlar, ev yapımı krem, yüz maske, kolajen maske, zayıflama kürleri gibi tarifleri kanalımda yer vermeyi düşünüyorum. Ve bunun gibi alakalı birçok tarifi de kanalımda bundan sonra göreceksiniz. Sizlerle olmaktan mutluluk duyuyorum. Umarım sizler de kanalımı beğenir, bana destek için kanalıma abone olursunuz. Gelin isterseniz hep birlikte tarifimize geçelim. Bir adet orta boy patatesimiz var. Patatesimizi rendemizin kalın kısmıyla rendeliyoruz. Yapmış olduğumuz tarifimiz 7 günde mermer gibi bir cilde sahip olabilmeniz için bir maske hazırlıyoruz. Bunun için öncelikle patatesimizi gördüğünüz gibi soyduk. Rendemizin kalın kısmıyla rendeledik. Patates maskesi gözaltı morluklarını, cilt kusurlarını ve cilt lekelerini açmak için kullanılan ev yapımı bir maske çeşididir. Patates ve patates suyunun cildi nemlendirme etkisi vardır. Kuru ve hassas cilde sahip olan basit bir patates maskesiyle cilt doğal olaraktan nemlendirilir. Patates maskesi göz altındaki morlukları, şişlikleri geçirip genç ve güzel görünmenizi sağlar. Patatesimizin suyunu elimizle sıkı bir şekilde sıkaraktan başka bir tabağa suyunu geçiriyoruz. Ayrıca patates ve patates suyu doğal bir peeling maddesidir. Cildi ölü derilerden arındırır. Patates içerisindeki amino asitler sayesinde ciltteki lekeleri yok etmeye yardımcı olur. Şimdi ise hazırlamış olduğumuz bu karışımın içerisine yarım limonun kabuğunu küçük parçalar halinde doğrayaraktan bırakıyorum cezvenin içerisine. Limon kabuğunun faydaları ise hücre hasarını önlemesine yardımcı olur. İçerisindeki yüksek antioksidan kapasitesi sayesinde hücrelerde hasar oluşturan serbest radikalleri etkisiz hale getirir. Ayrıca limon kabuğu antioksidan özelliği gösteren yüksek C vitamini kapasitesi sayesinde DNA hasarını da önlemeye yardımcı olur. Limon kabuğu ve patates suyumu bir cezve içerisinde ocağın üzerine bırakıyorum. Ocağımızın altı orta ateşte olacak. Çok yüksek ateşte olursa dibi tutup yanabilir. O yüzden kısık ateşte çok çabuk bir şekilde zaten kaynayacak. İçerisindeki sıvı çok az olduğu için. Burada videoyu hiçbir şekilde kesmiyorum. Aynı şekilde siz de bunu kremi uygulayın diyerekten kısım kısım keseceğim. Çok fazla kesmeyeceğim. Gördüğünüz üzere burada çok fazla bir kesmeye gitmedim. Çok çabuk bir şekilde karışımımız kaynadı. Kaynamaya devam ediyor.
Yaklaşık olaraktan 2 dakika kadar kaynattım ben bu karışımı. Şimdi karışımı ocağın altını kapatıp bir kenarıya soğuması için bırakacağım. Karışımın gördüğünüz gibi oldu. Soğuması için bir kenarıya bırakıyorum. Şimdi diğer işlemlere geçeceğim. Şimdi bu karışımın içerisine benim saksıda yetiştirdiğim aloe vera bitkim var. Aloe vera bitkimden bir yaprak aldım ve bunu şimdi ortasından çok ince bir şekilde dış kabuğunu alacağım. İçerisindeki jölesine ulaşmaya çalışacağım. Bu jöleyi de bu karışıma yedireceğim. Aloe vera bitkisinin faydaları ise cilt derisi üzerindeki kompres bazlı tedavi unsuru haline gelen bu bitki yıpranmış hücreleri yenilerken onarma ve nemlendirme amaçlı kullanılabilmektedir. İçerisindeki jöleyi ziyan etmemek adına dikkatli bir şekilde aloe vera bitkisinin kabuğunu sıyırdım. Ayrıca bu bitki çok iyi bir iltihap gidericidir. İçerdiği mineraller sayesinde akne oluşumunu engeller ve eğer sizin sorunlu akneli bir cildiniz varsa çok iyi gelecektir. Aloe vera içerisindeki bir kremi ya da direkt aloe vera'nın kendisini akneli bölgeye uygularsanız aknenin kızarıklığının ve şişkinliğinin gittiğini görebilirsiniz. Burada bakın, aloe vera'mızın içerisindeki jöleyi bıçakla yine aynı şekilde filete bıçağı kullanıyorum burada. İnce bir şekilde içerisindeki jöleyi ziyan etmeden rahatlıkla çıkartabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde çıkıyor. Bildiğiniz jöle kıvamında. Ayrıca aloe vera bitkisini doğrudan yüzünüzde de temas ettirebilirsiniz. Birçok güzellik ürününün bir bileşeni olsa da doğrudan yüzünüze saf aloe vera jeli kullanabiliyorsunuz. Doğru uygulandığında jel cildinizi nemlendirecektir. İnce çizgileri ve kırışıklıkları ortadan kaldıracaktır. Sivilce ve sivilce izlerini azaltmak için de kullanabilirsiniz. Ayrıca siyah noktalardan kurtulmanıza da yardımcı olacaktır bu bitki. Bu bitkiyi aslında yetiştirmesi çok kolaydır. Evinizde, bahçenizde, saksınızda herhangi bir şeyin içerisinde kendiliğinden zaten yaprağını bile toprağa gömseniz yaprağı köklenerekten kendinden büyüyebilen bir bitki. Çok fazla su istemeyen bir bitki. Güneş ışığından korumanız gerekecek. Yüksek ışık olan bir bölgede saksınızı yetiştirirseniz aloe vera bitkisinden büyük faydalanabilirsiniz. Kırışıklık ve leke karşıtı botoks etkili 7 günlük bir krem hazırlıyorum size. Bu hazırlamış olduğumuz krem dışarıdan aldığınız en pahalı kremleri asla ve asla aratmayacaktır. Yeter ki 7 gün boyunca düzenli bir şekilde cildinizde bunu kullanabilirsiniz. Henüz kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmanızı ve bildirim çanını aktif etmenizi, kanalımdaki tarifleri arkadaşlarınızla paylaşmanızı rica ederim.
Aloe vera'yı keserken yan tarafındaki şeritleri kesmediğim için bu bitkinin yeşil kısımları içerisinde kaldı. Şimdi bunların kaba kısımlarını, çok büyüklerini içerisinden çıkartıyorum ki kremde herhangi bir hasara yol açmasın. Diğer kısımları zaten bir zarar vermeyecektir. Doğal olacaktır içerisinde. O yüzden fazlasını alacağım. Diğer kısımları içerisinde kalacak. Soğumaya bırakmış olduğumuz cezvemizi artık süzmeye başlayabiliriz. Bir süzgeç kullanacağım ben burada. Siz istiyorsanız ince bir tülbentten de geçirebilirsiniz. Süzgece hazırlamış olduğumuz karışımı döküyorum. Gördüğünüz gibi soğumuş durumda şu anda. Bu kadar katı olduğu sizi endişelendirmesin. Birazdan bunu yapacağımız işlemlerle krem kıvamına getireceğiz. Siz de bunu göreceksiniz zaten. Kaşığın tersi yardımıyla süzgeç içerisindeki karışımı ezerekten posasının süzgeçte kalıp altındaki sıvının tabağa boşalmasını sağlıyorum şu anda. Gördüğünüz gibi hazırlamış olduğumuz karışımdan 1,5 tatlı kaşığı kadar bir krem elde ettik. Bu karışım gözünüze az gelse de buna daha takviyeler yapacağımız için bu yapacağımız takviyelerle birlikte 7 gün bize yetecek kadar bir krem elde edeceğiz. Zaten dolabımızda 7 günden fazlası bekletmekte faydası olmayacak. 7 gün bizim için ideal olacaktır. Fazlasını da yapmaya gerek kalmayacak bu yüzden. Taze taze yapmamız bizim için daha önemli. Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta ise bu karışımı kaşıkla birlikte hızlı bir şekilde karıştırmamız gerekecektir. Güzelce karıştıralım karışımı. Hiçbir şekilde pürüz kalmasın. Kremsi bir yapıya geldikten sonra bırakacağız karışımımızı. Karıştırmayı bırakacağız. İçerisine farklı şeyler koyacağız. Gördüğünüz gibi kaydı hiçbir şekilde kesmiyorum ki siz de aynı şekilde bu kremi hazırlayın diyerekten. Sizden ricam lütfen çok dikkatli bir şekilde videomu izlemeniz ve arkadaşlarınıza bu kremini tavsiye etmeniz ya da videomu paylaşmanız olacak. Siz de görüyorsunuz ki kremimiz yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Hiçbir şekilde kesmiyorum.
Şimdi ise içerisini zenginleştirmek için, kremimizi zenginleştirmek adına içerisine 2 tatlı kaşığı kadar badem yağı koyacağım. Kremimizdeki badem yağı cildimizi güzelleştirecek, mor halkalardan kurtulmamıza yardımcı olacak ve ayrıca siyah noktalardan kurtulmamıza yardımcı olacaktır. Badem yağını direkt elimize uyguladığımız zaman ise tırnaklarımızı korumamıza yardımcı olacaktır. Badem yağının krem içerisindeki bize faydası ise cildin nemlenmesini sağlayacak, cilt lekelerinin kısa sürede geçmesine yardımcı olacak, cilde daha pürüzsüz ve sağlıklı görünmesine yardımcı olacaktır. Güzel bir şekilde birbirine girsin diye kaşığımızla gene karıştırmaya devam ediyoruz bu karışımımızı. Badem yağının bunun yanı sıra birçok faydaları da bilinmektedir. Saç bakımı, kırılan tırnaklarda da kullanılan badem yağı, yapılan saç maskeleri kepek sorununun yok olmasına, kuru saçların nem kazanmasını sağlar. Dökülen saç ve kaşlar içinde kullanılan badem yağı düzenli uygulandığı takdirde dökülmeleri durdurur ve yeni kıl üretimine yardımcı olur. Aloe vera bitkimizden çıkartmış olduğumuz jölemizi bu karışımımıza direkt olaraktan gördüğünüz gibi boşaltıyoruz. Şimdi bunu da gene aynı şekilde birbirine kaşık yardımıyla karıştıracağız. Aloe vera bitkisi birçok güzellik ürününün bir bileşeni olsa da doğrudan yüzünüzde saf aloe vera jeli kullanabilirsiniz. Doğru uygulandığında jel cildinizi nemlendirecek, ince çizgileri ve kırışıklıkları ortadan kaldırmaya yardımcı olacaktır. Sivilce ve sivilce izlerini azaltmak için kullanılan aloe vera bitkisi bahçemizde, saksımızda videomun başında da belirttiğim gibi çok basit bir şekilde yetiştirebileceğiniz kolay bir bitkidir. Özellikle diyabet hastalarının, böbrek problemleri olanların, ülseratif kolit hastalarının, hamile ve emziren kadınların, çocukların aloe vera kullanmadan önce doktora danışmalarını önermekteyim. Doktorunuza danışmadan bu tür hastalıkları olanlar lütfen kullanmayınız bu bitkiyi. İçerdiği mineraller sayesinde akne oluşumunu engeller ve eğer sizin sorunlu bir cildiniz varsa, akneli bir cildiniz varsa çok iyi gelecektir. Aloe vera içeren bir kremi ya da direkt aloe vera'nın kendisini akneli bölgeye uygularsanız aknenin kızarıklığının gittiğini, şişkinliğinin indiğini görebileceksiniz. Ama düzenli bir şekilde kullanmanız gerekecek tabii bu kremi. Kremimizi hazırlarken kremin içerisini zenginleştirmek adına doğal zeytinyağlı el ve vücut losyonu da kullanmak istiyorum. İki pompa bıraktım gördüğünüz gibi. Pompalı kullananlar zaten biliyorlardır. İki pompa bastığınız zaman bu hazırlamış olduğumuz krem karışımımızın içerisine yetecektir diye tahmin ediyorum.
Sonbahar ve kış aylarında özellikle kuru ciltlerde daha çok kuruma ve pul pul dökülmeler meydana gelir. Bu kullanmış olduğumuz doğal zeytinyağlı el ve vücut losyonu da aynı şekilde bu pul pul olan vücudumuzu nemlendirme görevini yapacak. Cilde derinlemesine bakım sağlayacak. Gördüğünüz gibi kremimiz neredeyse bitti sayılır. Karışıma koymuş olduğumuz el ve vücut losyonu ayrıca vücudumuzun kaybetmiş olduğu nemi geri kazandırmaya ve vücudun nem düzeyini dengelemeye faydalı olacak bir üründür. Vücudumuzun nemli kalmasını sağlamaya yardımcı olacak bu krem ayrıca vücudumuza daha pürüzsüz ve parlak bir görünüm kazandıracaktır. Kremimiz şu anda tamam. Sizin de evinizde küçük bir kavanozunuz varsa, şişeniz varsa hazırlamış olduğumuz kremimizi içerisine bu şekilde dökebilirsiniz. Bu krem 7 gün dolabınızda kalabilir. 7 gün boyunca düzenli olaraktan göz altlarına, yüzünüze, elinize düzenli olaraktan kremi sürerseniz faydasını kesinlikle göreceğinize eminim. Kremi gözünüze çok yakın sürmemeye dikkat edin. Kremi kullanmadan önce de cildinizi temizlemeyi ve arındırmayı ihmal etmeyin diyorum. Krem cildinizde en az 1 saat kadar kalmalıdır. Kremi geceden yatmadan önce kullanacağınız bölgede kullanırsanız sabaha kadar etkisini daha çok gösterecektir. Bu yüzden tavsiye edeceğim süre ise geceden kullanacağınız bölgeye kreminizi güzelce masaj yaparaktan sürmenizdir. Sabahleyin kalktığınızda da hiçbir şekilde bu kremi durulamıyorsunuz. Biraz kuruluk olacaktır elinizde. Bunu elinizi peeling yaparaktan, masaj yaparaktan üzerinizdeki kuruluğu atabilirsiniz. Bu krem kullandığınız bölgede cildiniz bunu emecektir ve faydasını göreceksiniz. Durulamanıza gerek yok. Hiçbir şekilde zararı yoktur. Bu kremi daha önce kullananlar güzelliklerine güzellik kattılar. Yüzündeki siyah lekelerinden kurtuldular. Şimdi sıra sizde diyorum, bu kremi kullanaraktan güzelliğinize güzellik katın ve siyah noktalarınızdan kurtulun. Malzemelere hassasiyeti olanlar lütfen kullanmadan önce doktorunuza danışmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.